Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız sevinirim. Bir kümenin tümleyeninden bahsedelim. A, E evrensel kümesinin bir alt kümesi olmak üzere A kümesinin dışındaki elemanların kümesine A kümesinin tümleyeni denir şeklinde gösterilir. A'nın elemanları A kümesinin içerisinde olan elemanlar, A'da olmayanlar da A'nın tümleyenini verecektir. A kesişim A'nın tümleyeni boş kümedir. A'nın tümleyeni tümleyeni kendisini verecektir. A'yı verecektir. A birleşim A'nın tümleyeni evrensel kümeyi verir. S A artı S A'nın tümleyeni de S E'dir. Buraya küçük bir yıldız atalım. A'nın tümleyenini liste yöntemiyle nasıl gösteririz? X elemanıdır E ve X elemanı değildir A şeklinde gösterilir. İki kümenin farkından bahsedecek olursak A kümesinde bulunup B kümesinde bulunmayan elemanların oluşturduğu kümeye A fark B kümesi denir şeklinde gösterilir. A fark B kümesi X elemanıdır A ve X elemanı değildir B şeklinde gösterilir. A fark B kümesi A fark A kesişim B şeklinde de ifade edilebilir. A fark B kümesi A kesişim B'nin tümleyeni şeklinde de ifade edilir. İkisi çok önemlidir arkadaşlar. Küçük bir yıldız atın lütfen. Tekrarlayalım. A fark B eşittir A fark A kesişim B'ye veya A fark B eşittir A kesişim B'nin tümleyenine. Olduğuna göre S E kaçtır? Taraf tarafa toplayalım. S A artı S A üstü, yani A'nın tümleyeni, S B artı B'nin tümleyeni kaça eşittir? otuz. S E'yi verecektir. S E'yi verecektir. İki evrensel küme toplamı otuz ise bir evrensel küme on beş midir? Bize sordu zaten, evrensel kümenin eleman sayısıydı. Buna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır diye soruluyor. A kümesinin eleman sayısı soruluyor. Venn şemasıyla gösterelim. A ve B için A kesişim B'ye x der isek B fark A iki x, A fark B de iki x mi olur?
Birleşimi yirmi ise beş x yirmiden x ne gelir? dört. A kümesinin eleman sayısı üç x değil miydi? üç çarpı dörtten on iki gelir. A kesişim A'nın tümleyeni kesişim B'nin tümleyeninin eleman sayısı soruluyor. Bir E evrensel kümesi oluşturalım. A ve B'yi de oluşturalım. A fark B sekiz ise B fark A dört mü olur? dört, sekiz, kesişimi üç. Eleman sayılarını yazıyorum. yirmi ise on iki, on beş, beş mi kaldı? De Morgan'dan şunu şöyle yazabilir miyim? A birleşim B'nin tümleyeni. Bunun eleman sayısı da beş değil midir? İfadelerinden hangileri doğrudur? Oluşturalım yine. A ve B kümelerini de oluşturalım. A, B, E olsun. A fark B'nin tümleyeni. Şimdi X, Y, Z, T diyelim. A fark B ne olur? A'da olup B'de olmayan X'tir. X'in dışındakiler mi diyor? Yani Y, Z, T'dir. Kesişim A, X, Y. Bunu küme şeklinde gösterelim. X, Y. Kesişimi ne olur? Y olur. Y de A kesişim B değil midir? Evet, doğru. A tümleyeni kesişim B. A'da olmayanlar Z, T. Kesişimi Z gelmez mi? Z. Birleşim A kesişim B de Y'dir. Bu da Y, Z mi oldu? Y, Z de B'yi vermez mi? A birleşim B demiş. Yanlış oldu. A fark B'nin tümleyeni. B'nin tümleyeni X, T değil mi? A'da olanlar da X, Y değil mi? X, Y yazalım. Fark X de ne olur o zaman? Y mi olur? Y de A kesişim B'yi ifade ediyor. Y birleşim B fark A. B'de olup A'da olmayanlar Y, Z mi?
Y, Z. Birleşimi Y, Z'yi vermez mi? O da B'yi vermez mi? Doğru. bir ve üç.